Merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Balığa gidiyoruz şu anda.
Hadi gidelim.
Oo, babam arabaya biniyor getirdi.
Keşke kapıyı tutsaydın bana Sarecığım. Hadi geç bakalım. <laughs> Çok hevesli yiyeceğim ya. Geçti mi?
Ama çok pis.
Olsun, bin hadi, bin bin.
Niye?
Hadi bin otur ortaya. Şuraya da kardeşini koy. Kucağına mı alacağım?
Durmaz ki o, ben onu kucağıma alırım.
Arkadaşlar şimdi babam arabayı satmaya çalışıyor. Yapamadık diye yapmaya çalışıyor şu anda. Ama <laughs> yapamayacak gibi geliyor bana.
Hayır, yapsın da gidelim.
Bence de yapacağım. Baba yaptın mı? Yaptın mı? Ay, babam arabayı yapabildi. Şimdi gidiyoruz. Evet, evet balığa gidiyoruz. Balığa gideceğimizi nereden biliyorsunuz?
Konuş.
Anne.
Efendim kızım.
Ev aslında sakın diye konuşmak istemiyorum.
O zaman video çekmeyelim.
Evet.
Sare. <laughs> Ne yapıyorsun? İyi ki de şapkanı takmışız.
Ağlıyor mu?
Sare konuşmamaya yemin etmiş gibi. Anne ben YouTuber olacağım diye ağladıktan sonra video çekmeye başladık. Sonuç, Sare konuşmuyor. Sare. Konuşsana.
<laughs> Anne.
Anlat de ki babam hazırlıyor şimdi oltasını. Balık tutmaya başlayacağız de. Hava biraz rüzgarlı olduğu için.
Babam şimdi. Baba.
Yavaş. Tut. Çevir. Çevir. Hah.
Çevir çevir çevir. Hadi Sare.
Balık geliyor balık. Oy.
Allah sen balık tutarsa sayesinde al da götürür seni. Balıkla birlikte oltayla birlikte gider.
Baba bana bir küçük. Baba bana bir küçük olta alsam yapacağım.
Hemen küçük olta alacağım, tamam. Dur.
Ay, yosun takmış hep. Yosun takılmış. Ay. Ay çekil bana. Bana çekil ya.
Az kaç oradan. Çek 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 çek. Sare.
Şey.
Evet biz çok üşüdük. Rüzgar var çünkü. O yüzden Sare ile biraz yürüyüş yapmaya karar verdik değil mi Sare?
Evet.
Bak bize. Hadi yürüyelim birazcık. Çok soğuk. Çiçek mi toplayacaksın?
Evet.
Hadi.
Çıkabiliyor mu?
Kime?
Sonra.
Ya bana toplayacak Sare.
İnşallah düşmem de.
Düşmezsin canım. Teşekkür ederim.
Aklıma geliyor. Bu da babama.
Babana mı?
Evet.
Tamam, bana verirsin birazdan. Evet. Çok soğuk değil mi? Çok üşüdün.
Evet.
O yüzden arabaya bindik. Bakın kızarmış Sare.
Heh.
Evet bu canavar da uyandı. Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Bir saniye.
Ben sana soruyorum bir şey söylemek istiyor musun diye.
Ha, anne şeyi söyleyeyim mi? Ben yemekten sonra abur cubur yiyorum bir tane.
<laughs> Söyle.
Arkadaşlar ben yemekten önce yemeğimi yiyorum, sonra abur cubur yiyorum bir tane.
Evet çünkü yemekten önce yemek sağlıksız oluyor değil mi?
Evet. Yeme en baştan yemezsek, önce çikolata yersek, cips yersek dişlerimiz çürür.
Evet.
O yüzden önce yemek yiyip sonra abur cubur yiyeceğiz bir tane.
Evet doğru. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi.
Evet cümleni tamamla, seni bekliyorum.
Like atın ve kanalımıza abone Yorumunuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.